Anne Ben Türkiye'deyim'de 15 öğrenci kendilerine verilen kameralarla 10 hafta boyunca en yüksek puanı alabilmek için yarışıyor. Ve 10 hafta sonunda birinci olan öğrenci uçak biletleri de dahil ailesiyle birlikte Türkiye'de mükemmel bir tatili, ikinci olan öğrenci LCD televizyonu, üçüncü olan öğrenci dizüstü bilgisayarı kazanıyor. Ayrıca diğer yarışmacıları da sürpriz hediyeler bekliyor. Anne Ben Türkiye'deyim başlıyor. Ve bu haftanın konusu tarihi mekanlar. Moğolistanlı arkadaşımız Anargül'ün filmini izliyoruz.
Ankara'ya ilk geldim sene. O kadar büyük bir şehir ki akşama kadar dolaşmıştım. Ama o anda yolumu kaybettiğimi fark etmemiştim. Tarihi Ankara evleriyle ünlü Hamamönü bölgesi. Tam benim hayal ettiğim gibi harika bir yere gelmiştim. Taceddin Dergahı ve Mehmet Akif Ersoy'un evinin de bulunduğu yerdir. Şaire ait kişisel eşyaların sergilendiği bu müze, Kurtuluş Savaşı'nda İstiklal Marşımızın yazıldığı yerdir. Hamamönü Meydanı'nda restorasyon sırasında yerleştirilen bir saat kulesi ve Mehmet Akif heykeli yer almaktadır. Hamamönü sokaklarında dolaşırken insan Osmanlı dönemini anlatan filmleri, belgeselleri hatırlıyor ve başka bir dünyaya gidiyor. Sanki her an kapıdan elinde şemsiyesi, yüzünde peçesiyle bir kadın çıkacak ya da macun satan bir adam kafasında fesiyle köşeyi dönecek gibi geliyor. Gezimizin sonunda eve giden yolumu buldum. Bizim eve zaten yakınmış. Artık istediğim zaman buraya gelebilirim. Arkadaşlar siz de gelin, gerçekten çok zevk alacaksınız. Hadi haftaya görüşürüz.
Moğolistan'dan Anargül bu filmiyle jürimizden 12 puan alıyor.
Türkmenistanlı arkadaşımız Bahar'ın filmini izliyoruz.
Merhabalar ekran karşısındaki seyircilerimiz. Bugün ben Anne Ben Türkiye'deyim diye programına katılarak İstanbul'un tarih mekanı olan yerlere gezmekçi, görmekçi ve ziyaret etmekçi. Görüşmek üzere. Evet değerli seyircilerimiz, bizim gezimiz tamam oldu. Bir dahaki programımıza kadar görüşmek üzere.
Türkmenistan'dan Bahar bu filmiyle jürimizden 8 puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Baygeldi'nin filmini izliyoruz.
Ne oldu?
Rüya gördüm.
Ne gördün?
Aksakallı dede.
Ne dedi?
Git Ankara'daki tarihi mekanları gez dedi.
Sonra ne olacakmış?
Onu sonra söyleyecekmiş ne olacağını.
Gezecek mi şimdi?
Gidip bir bakmakta fayda var.
Ne yaptın? Gezdin mi?
Evet, gezdim. Bayağı da yoruldum.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi uyuyacağım tekrardan. Bakalım aksakallı dede ne söyleyecekmiş. Niye bana gez demiş. Onu bir görelim.
Aha.
Türkmenistan'dan Bay Geldi bu filmiyle jürimizden 11 puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Bilbil'in filmini izliyoruz.
Etnografya Müzesi 1924'te İstanbul'da Profesör Celal Esat başkanlığında, daha sonra 1925 yılında İstanbul Müzeleri Müdürü Halil Ethem başkanlığında eser toplamak ve satın almak üzere özel bir komisyon kurulmuştur. Satın alınan 1250 eser 1927 yılında inşası tamamlanan müzede teşhir edilmiştir. Binanın mimarı Arif Hikmet Koyunoğlu, Cumhuriyet dönemi mimarlarının en değerlilerindendir. Bina dikdörtgen planlı olup tek kubbelidir. Yapının taş duvarları küfeke taşı ile kaplanmıştır. Alınlık kısmı mermer olup üzeri oyma süslüdür. Binaya 28 basamaklı bir merdivenle çıkılır. 4 sütunlu üçlü bir giriş sistemi vardır. Kapıdan girilince kubbe altı hölünde ve buradan da iç avlu denilen sütunlu kısma geçilir. 15 yıl süreyle Etnografya Müzesi anıtkabir işlevi görmüştür.
Türkmenistan'dan Bilbil bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Kosovalı arkadaşımız Enis'in filmini izliyoruz.
Osmanlı tarihinin en büyük eseri.